Bazı maçlar vardır çevirmek böyle neredeyse imkansız gibi gözükür ve hani hiç oynayasın gelmez. O maçlardan birini izleyeceksiniz.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Hep birlikte hani bu maçı nasıl çevirdiğimizi izleyelim şimdi. Programa tıklamadığım için istatistikler ekrana gelmemiş. Bu maç plat elosunda oynanmakta. Bir de şöyle bir problem var. Takımımızın draftı bayağı bildiğin kağıt ve karşıda 2 adet Smurf var. Oyunu zaten zor hale getiren kısım bu oluyor temel olarak. Şimdi yukarıya doğru path'leme kararı alıyoruz. Bunun sebebi şu. GP Irelia matchup'ı çok agresif bir matchup ve Irelia Smurf. Bunun için yüksek bir skor potansiyeli barındırdığı için yukarıya doğru path'liyorum. Aşağısı zaten çok skor potansiyeli yok. Hani Vel'Koz gibi bir şampiyona karşı bot lane'de Jinx artı Mayo ile erken aşamada alt level olmadan çok bir şey yapma ihtimalim yok. Gitsem de oraya fit bir şekilde gitmem gerekiyor. Hani iyi bir reset alıp gitmem gerekiyor. O yüzden yukarıya path'leme kararı daha iyi. Zaten böyle düşük elolarda kendini öne geçirmek üzerine plan yapman lazım. Hani şuna yardım etsem ne olur gibisinden bir plan yaparsan sen o adama yardım edersin. O adam o yardımı kullanamaz. Çünkü adam bir plat, adam gold ya da elmas her neyse artık. Adamdan bir şey bekleyemezsin ki. Sen sadece kendi oyununu bilirsin. Kendi oyununa göre oynaman lazım. Bak bu kısım çok fazla önemli. Şu anda üzerimizde ward var ve Sejuani nereden başladığını bilmiyoruz. Bu yüzden face check atmak yerine ilk önce bu noktaya geçip buradan totem atıyorum ki Sejuani buradan geçse göreceğim. Buna göre yukarı doğru hiç hareket etmeyeceğim. Eğer ki ben buraya face check attığımda Sejuani çıksaydı benim artık oyunla alakalı bir bağlantım kalmayacak. Dakika 3.30'da benim bağlantımı koparabilirlerdi bu senaryoda. O yüzden garanti alıp önce oraya totem atıyorum. Face check atmıyorum. Ve bir diğer totemi en iyi kullanabileceğiniz yer ise karşı Raptor oluyor. Attığımız totem sayesinde şu anda Sejuani'yi gördük. Sejuani'nin hani Raptor üzerinde gördüğümüz için adının Raptor'dan başladığını, öyle rotasyon yaptığını biliyoruz. Bu da demektir ki Sejuani yukarıda ve aşağıdaki orman bölgeleri boş durumda. Yani bu senaryoda karşıya girip bu kampları çalmamız gerekiyor. Ama tabii ki de ikinci kamp için asla greedlemeyin burada. Bot lane'in prio'su varken Scuttle hakkında söz hakkı yok bende. Bu yüzden Sejuani'nin şu anda aşağıda olduğunu düşünüyorum ve ejder yaptıklarını düşünüyorum Scuttle'la birlikte. Bu yüzden Sejuani'nin oyun başında başladığı kamplar şu anda çıkmış durumda. Raptor ve Golem. Eğer ki karşı ejderi alamıyorsam, karşı Scuttle'ı alamıyorsam Sejuani'nin bu iki kampını alabilirim. Bak bu çok önemli. Karşı ormancı aynı anda her şeyi alamaz. Takım arkadaşları yardım ettiği senaryoda her şeye sahip olabilir. Ama şu anki durumda o ejder mi alıyor? Sen adamın kamplarını al. Karşısı kamp mı alıyor ve prio mu yok? Bu sefer ejder ve Scuttle alırsın gibi.
Nice.
Ormanda oyun taşıma konusunda daha başarılı olan şampiyonlar, hani hızlı orman dönebilen ve eşyayla güçlenen şampiyonlar. Bunun bir tık avantajını görüyoruz bu maçta. Çünkü her fırsatta karşı ormanı hızlı bir şekilde alıp çıktık ve hızlı bir şekilde güçlendik de bu sayede. Yani o yüzden orman oynarken bu iki özelliğe dikkat etmeniz lazım. Gerçekten full clear atmak önemli bir olay. Oyun taşımak istiyorsanız, en maksimum güce ulaşmak istiyorsanız. Bana göre ormancıların yaptığı çok büyük bir hata var. Nasıl olsa Sejuani'yi hani dürttüm, adamı rahatsız ettim, geri gelemez düşüncesiyle bu ejdere başlamak gibi. Ejder hala riskli bir durumda. En ufak bir risk varsa bile bu ejdere başlamak mantıksız hale geliyor bu kadar fazla tempoya sahipken. Bir de ejdere çok uzun bir zaman harcadığın için kampların varken ejder almak çok da worth bir şey değil bence. Bunun yerine temponu daha fazla güçlendirip hiçbir kampın kalmadığı zaman ejderi almak daha iyi bir tercih hale geliyor. Ama tabii ki de orman şampiyonu oynuyorsan ormanda o zaman ejder için hani kamp olmamasını beklemene çok da gerek olmayabilir. Çünkü o zaman tamamıyla takım için oynuyorsun. Kendi temponun çok bir önemi olmuyor. Normalde sadece Q atıp çıkacakken o pozisyonu Jinx'ten ping edince otomatik olarak refleks olarak orada E'yi kullandım ve içeri girip intihar etmiş oldum.
Bu elolardaki diğer sıkıntı ise kötü oynayan oyuncuları mütlememek. Tabii ki de adamların verdiği infolar önemli. İşte rakibin sıçrasını, exhaust'unu vesaire pingliyorlar. Bunlar önemli şeyler. Ama ayrıca seni bu şekilde hataya da sürükleyebilirler. Anlık bir odak kaybı daha demin benim tempomu kaybetmeme yol açtı. Ufak bir tempo kaybı diyelim. Çok yüksek bir tempom yoktu genel oyuna odaklı. Ama yine de oyunu tutabilecek kadar bir tempoya sahiptim.
Abi bunaldım ama ha.
Draft nedeniyle artık genelde savaş etrafında oynamaya başladım. Çünkü ben savaş etrafında oynamazsam karşı takım artık Baron'un da çıkmasıyla birlikte savaş çıkarıp bir anda Baron alıp bitirebilirler. Bu durumda hiçbir şey yapamam, tutamam oyunu. Ama şu anda eşya olarak aslında yeterli bir seviyede olduğum için hani savaş çıkarsak çok da kötü bir sonuç olmayabilir. Kendim faillemediğim sürece savaşları kazanabiliriz bile. Üstelik takım kötü oynasa bile. Hani bu yüzden takım etrafında oynuyorum.
Bak, böyle bir takım savaşı kazandın. Sonrasında yapman gereken şey şu. Direkt olarak diğer tier 2 kuleye doğru hareket edip o kulenin üzerine oynamak. Ve burada açgözlülük yapıp önce kamp alayım ondan sonra tier 2 kuleye doğru gideyim derken Minyon'u temizliyor Sejuani. Bu yüzden buradaki kuleye geç oynuyorum. Eğer ki kampa gitmeyip doğrudan buradaki kuleye doğru gitseydim Sejuani benim için bir tehdit değildi. Rahat rahat tek başıma o kuleyi alırdım. Zaten beni kesemezdi de. Ve inhibitor kulesini de alma ihtimalim olabilirdi. Ki yüksek ihtimal alırdım da. Sadece sıralamayı yanlış yaptığım için burada böyle bir hata oluyor. Savaştan sonra ölüm süresi çok uzun değilse tek bir koridor üzerinden kule almak yerine çift taraftan kule almaya odaklanırsanız çok daha fazla verim elde edersiniz.
Dusk approaches.
İzlerken umarım keyif almışsınızdır. Kanala abone değilseniz abone olup sonraki videoları takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.